Spor Toto 8. Hafta analizi ve tahminlerine hoş geldiniz. En büyük motivasyon kaynağımız beğenileriniz ve yorumlarınız. Esirgemediğiniz için çok teşekkür ederim. Dilerseniz birinci maç ile hemen başlayalım. Alanyaspor ile Galatasaray arasındaki son karşılaşmada Sarı Kırmızılılar oyunu büyük ölçüde kontrol eden taraftı. Topa sahip olma, pas başarısı ve şut sayılarında ciddi üstünlük kurmaları aslında sahaya ne kadar hakim olduklarını gösterdi. Alanyaspor ise daha çok hızlı çıkışlarla fırsat aradı ancak kaleye gitmekte zorlandı. Galatasaray'ın deplasmanlarda yakaladığı istikrarlı galibiyet serisi sürerken Alanyaspor'un dirençli futbolu da dikkat çekti. Mevcut form grafiği ve istatistikler değerlendirildiğinde bu maçta Galatasaray'ın bir adım önde olduğunu söylemek mümkün. Skor tahminim Alanyaspor 1 Galatasaray 2. Eyüpspor ile Göztepe'nin karşılaşmalarında genellikle dengeli ama temposu yüksek bir futbol göze çarpıyor. İstatistiklerde topa sahip olma ve pas başarı oranları birbirine çok yakın, bu da orta saha mücadelesinin belirleyici olacağını gösteriyor. Eyüpspor şut verimliliğinde daha etkili görünüyor fakat Göztepe'nin son dönemdeki rekabet üstünlüğü dikkat çekiyor. Göztepe özellikle deplasmanda Eyüpspor'a karşı kaybetmemeyi alışkanlık haline getirmiş durumda. Form ve istatistikler ışığında kıran kırana geçecek bu maçta beraberlik ihtimali öne çıkıyor. Skor tahminim Eyüpspor 1 Göztepe 1. Gaziantep ile Samsunspor arasındaki son karşılaşmalarda oyun dengeli görünse de istatistiklerde Samsunspor'un daha organize bir yapıya sahip olduğu öne çıkıyor. Topa sahip olma oranı, pas isabeti ve orta sayılarında net üstünlük kurmaları onların oyunu yönlendiren taraf olduklarını gösteriyor. Gaziantep ise daha direkt hücumlarla şut üretmeye çalışsa da rakibine oranla daha düşük bir XG değerinde kaldı. Son yıllardaki başa baş mücadeleler maçın sert geçeceğine işaret ediyor. Ancak mevcut form ve istatistiklere bakıldığında Samsunspor'un bir adım önde olduğunu söylemek mümkün. Skor tahminim Gaziantep 1 Samsunspor 2. Trabzonspor ile Fatih Karagümrük arasındaki son karşılaşmalarda ortaya çıkan tablo, Bordo Mavili ekibin açık üstünlüğünü gözler önüne seriyor. Topa daha fazla sahip olan, pas başarısı yüksek ve hücumda çok daha üretken bir Trabzonspor görüyoruz. Karagümrük ise daha savunmaya dayalı bir planla sahada yer alsa da rakip kaleye gitmekte zorlanıyor. Özellikle şut verilerindeki fark, Trabzonspor'un maçın büyük bölümünde kontrolü elinde tuttuğunu kanıtlıyor. Bu şartlarda Trabzonspor'un galibiyete yakın olduğu söylenebilir. Skor tahminim Fatih Karagümrük 1 Trabzonspor 3. Konyaspor ile Başakşehir arasındaki son maçlar, oyun tarzları ve istatistikler açısından dengeli bir mücadeleyi işaret ediyor. Başakşehir topa daha fazla sahip olurken pas isabeti ve şut sayısında da üstünlük sağladı. Buna karşılık Konyaspor ev sahibi avantajını iyi kullanarak hücumda etkili pozisyonlar buldu. Gol beklentisi verileri maçta Başakşehir'in daha üretken olduğunu gösterse de Konyaspor'un hızlı ve direkt ataklarla gol bulma potansiyeli yüksek. Orta saha mücadelesi belirleyici olacak. İki takımın form durumları göz önünde bulundurulduğunda dengeli gollü bir maç beklenebilir. Skor tahminim Konyaspor 1 Başakşehir 2.
Çaykur Rizespor ile Kasımpaşa arasındaki son maçlar İstanbul ekibinin belirgin üstünlüğünü ortaya koyuyor. Kasımpaşa topa daha fazla sahip olurken şut sayısı ve gol beklentisi verilerinde de önde görünüyor. Rizespor deplasmanda savunma odaklı bir oyun sergiliyor, hızlı çıkışlarla fırsatlar yaratmaya çalışıyor. Ancak isabetli şut üretmede sıkıntı yaşıyor. Kasımpaşa'nın hem iç saha avantajı hem de rakibe karşı geçmiş galibiyet serisi oyunun kontrolünü elinde tutacağını gösteriyor. İki takımın form ve istatistikleri ışığında bu maçta ev sahibinin galibiyeti öne çıkıyor. Skor tahminim Kasımpaşa 2, Çaykur Rizespor 1. Fenerbahçe ile Antalyaspor arasındaki son maç Sarı Lacivertlilerin oyun üstünlüğünü net biçimde ortaya koydu. Fenerbahçe topa daha fazla sahip olarak oyunu kontrol etti ve pas organizasyonlarıyla rakip savunmayı zorladı. Antalyaspor ise daha az topa sahip olmasına rağmen hızlı çıkışlarla gol bulmayı başardı. Şut ve gol beklentisi verileri Fenerbahçe'nin hücumda daha etkili olduğunu gösteriyor. Maç boyunca orta saha hakimiyeti ve hücum organizasyonları galibiyeti belirleyen faktörler oldu. Bu istatistikler ışığında Fenerbahçe'nin ev sahibi avantajıyla öne çıkması bekleniyor. Skor tahminim Fenerbahçe 3, Antalyaspor 1. Kayserispor ile Gençler Birliği karşılaşmasında istatistikler ve form grafikleri ev sahibi ekibin önde olduğunu gösteriyor. Kayserispor, iç sahada güçlü bir performans sergileyerek rakibine baskı kurabiliyor ve hızlı hücumlarla gol şansı yaratıyor. Gençler Birliği ise deplasmanda son derece zorlanan bir takım. Savunmada boşluklar veriyor ve ataklarını etkili şekilde sonlandıramıyor. Kayserispor'un ligdeki istikrarlı oyun yapısı, pas organizasyonu ve gol yollarındaki etkinliği maçı lehine çevirecek önemli faktörler arasında. Orta saha mücadelesi belirleyici olacak ancak ev sahibi avantajı Kayserispor'un üstünlüğünü pekiştiriyor. Skor tahminim Kayserispor 2, Gençler Birliği 0. Beşiktaş ile Kocaelispor arasındaki maçta istatistikler ve form grafikleri ev sahibi ekibin net üstünlüğünü ortaya koyuyor. Beşiktaş, iç sahada topa sahip olma ve pas organizasyonunda üstünlük kurarak oyunu kontrol ediyor ve hücum hattını etkin kullanıyor. Kocaelispor ise deplasmanda savunmaya dayalı bir oyun sergiliyor. Hücumda etkisiz kalıyor ve gol fırsatlarını sınırlı sayıda bulabiliyor. Beşiktaş'ın disiplinli orta saha oyunu ve hızlı kanat organizasyonları maçın kaderini belirleyecek faktörler arasında. Bu şartlarda ev sahibi avantajı Beşiktaş'ın lehine görünüyor. Skor tahminim Beşiktaş 2, Kocaelispor 0. Mainz ev sahibi olarak sahaya çıkıyor ve topa sahip olma oranını artırarak oyunu dengelemeye çalışacak. Ancak deplasmanda güçlü bir hücum hattına sahip rakibi pas organizasyonu ve hızlı geçişleriyle maçta kontrolü elinde tutuyor. Ev sahibi takımın hızlı atakları ve etkili şut denemeleri gol arayışını sürdürse de savunmadaki boşluklar dezavantaj yaratıyor. Deplasman ekibinin oyun kontrolü, orta saha hakimiyeti ve gol üretme kapasitesi maçın belirleyici unsurları olacak. Ev sahibi avantajı Mainz için sınırlı kalabilir. Skor tahminim Mainz 1, deplasman takımı 2.
Standard Liège ile Club Brugge arasındaki maçta istatistikler deplasman ekibinin üstünlüğünü işaret ediyor. Club Brugge hızlı ve organize hücumlarıyla oyunu kontrol ediyor ve rakip savunmada açıklar arıyor. Standard Liège ev sahibi avantajını kullanarak savunmada sağlam durmaya çalışacak ve kontra ataklarla gol arayacak. Ancak son dönemdeki form grafikleri ve önceki karşılaşmalar Club Brugge'ün Standard Liège karşısında üstün olduğunu gösteriyor. Topa sahip olma, pas organizasyonu ve hücum etkinliği maçın kaderini belirleyecek. Ev sahibi avantajı sınırlı kalabilir. Skor tahminim Club Brugge 2, Standard Liège 1. Newcastle United ile Arsenal arasındaki maçta istatistikler deplasman ekibinin üstünlüğünü gösteriyor. Arsenal hızlı ve organize hücumlarıyla oyunu kontrol ediyor ve rakip savunmada boşluklar arıyor. Newcastle ev sahibi avantajını kullanarak savunmada sağlam durmaya çalışacak ve kontra ataklarla gol arayacak. Ancak son dönemdeki form grafikleri ve önceki karşılaşmalar Arsenal'in Newcastle karşısında üstün olduğunu gösteriyor. Topa sahip olma ve hücum etkinliği maçın kaderini belirleyecek. Ev sahibi avantajı sınırlı kalabilir. Skor tahminim Arsenal 2, Newcastle United 1. Atletico Madrid ile Real Madrid arasındaki derbide istatistikler deplasman ekibinin üstünlüğünü ortaya koyuyor. Real Madrid son dönemdeki form grafiği ve hücum organizasyonu ile oyunu kontrol ediyor. Etkili pas trafiği ve hızlı ataklarla rakip savunmayı zorluyor. Atletico Madrid ev sahibi avantajını kullanarak savunmada sağlam durmaya çalışacak ve kontra ataklarla gol arayacak. Ancak son maçlardaki performanslar Real Madrid'in Atletico karşısında üstün olduğunu gösteriyor. Topa sahip olma, şut etkinliği ve hücum organizasyonu maçın belirleyici unsurları olacak. Skor tahminim Real Madrid 2, Atletico Madrid 1. Juventus ile Atalanta arasındaki maçta istatistikler ev sahibi ekibin genel üstünlüğünü işaret ediyor. Juventus, iç sahada hücumda etkili ve pas organizasyonunu iyi kullanıyor. Orta saha kontrolünü elinde tutuyor. Atalanta ise son karşılaşmada güçlü bir galibiyet almış olsa da deplasmanda zaman zaman savunmada açıklar verebiliyor. Juventus, hızlı kanat atakları ve set oyunlarıyla rakibi zorlamayı hedefleyecek. Maçın kaderi orta saha hakimiyeti ve gol fırsatlarını değerlendirme kapasitesine bağlı olacak. Ev sahibi avantajı Juventus için önemli bir faktör. Skor tahminim Juventus 2, Atalanta 1. Milan ile Napoli arasındaki maçta istatistikler deplasman ekibinin hücumda üstünlüğünü gösteriyor. Napoli son dönemdeki form grafiği ve hızlı pas organizasyonlarıyla oyunu kontrol ediyor, etkili şutlarla gol fırsatları üretiyor. AC Milan ev sahibi avantajını kullanarak savunmada sağlam durmaya çalışacak ve kontra ataklarla gol arayacak. Orta saha hakimiyeti ve top kontrolü maçın kaderini belirleyecek. Napoli'nin güçlü hücum hattı özellikle kanat geçişlerinde ev sahibi savunmada açıklar arayacak. Ev sahibi avantajı Milan için sınırlı kalabilir. Skor tahminim AC Milan 1, Napoli 2.
Ve böylece bugünkü tüm maç analizlerimizi tamamladık. Her bir karşılaşmayı detaylarıyla inceledik. Takımların form durumlarını, istatistiklerini ve olası skor tahminlerini sizinle paylaştık. Umarım yorumlarımız maçlar hakkında daha net bir fikir edinmenize yardımcı olmuştur. Siz de kendi tahminlerinizi ve favori maçlarınızı yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek destek verirseniz daha fazla analiz ve içerik üretmemize katkı sağlamış olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Futbolun heyecanı ve analizle dolu günler sizinle olsun.